Bir zaman düşünün. Bu zamana benzeyen ama daha gaddar ve insanlar daha çaresiz. Biz ahir zamandayız. Onlar nurun başlangıcında. Bir zaman düşünün. Güçlülerin zayıfları ezdiği, yöneticilerin rüşvet yediği, fakirlerin daha fakir, zenginlerin daha zengin olduğu, kadının bir meta gibi kullanıldığı, kız çocuklarının utanç olarak görülüp diri diri gömüldüğü bir zaman. Şimdi düşünelim. Böyle bir zamanda dünyayı seven, insanları kandırıp zengin olmak isteyen, tüm zenginleri yıkıp kendini o toplumun reisi yapıp ben peygamberim diyen bir kimse ilk ayet olarak ne getirir sizce? Ben peygamberim, ben elçiyim, bana inanın ya da bana uymanız emredildi. Çünkü vahiy taşıyıcısı benim olmaz mıydı? Ya da bunun gibi cümleler. Hiçbir şey söylenmese, mucize üstüne mucize verildiği halde mucize gösterilmeseydi bile Allah'ın indirdiği kitabın ilk ayeti başlı başına mucizedir. Azmış nefsi susturur, iblisi yakar, mümine ferah verir. İşte öyle bir zamanda Allah'ın peygamber olarak seçtiği Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nail oldu ilk ayete. Öyle bir kişi düşünün ki karakteri, adaleti, merhameti ve edebiyle Mekke'nin bir tanesi, gülü. Öyle ki ona el emin diyor Mekkeliler. Öyle ki aralarında bir anlaşmazlık olduğunda hakem olarak onu tayin ediyorlar. Şimdi kapayın gözlerinizi. Sıcak çöl rüzgarlarını hissedin önce. Mekke'ye fazla uzak olmayan Hira Nur Dağı'ndayız şimdi. Kainatın sevgilisi orada. Yine hülyalara dalmış naif bir gül kokusu dağılıyor geceye. Vakit ilerlemiş. Yıldızlara uzansanız sanki yeryüzüne inecek. Ama yıldızların inmesini beklerken yere, yıldızdan yıldız bir nur iniyor yeryüzüne. Cebrail.
Cebrail.
Hazreti Cebrail en ağır yükünü verirken Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a arş-ı âlâ titriyor sanki alemde. Ramazan'ın 17. günü. Gecelerin en bereketlisi. Semanın göz bebeği, alemlere rahmet Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ilk ayet. Oku. Yaratan Rabbin adıyla oku. O insanı bir alakadan yarattı. Oku. Rabbin nihayetsiz kerem sahibidir. O kalemle yazmayı öğretti. İnsana bilmediği şeyleri öğretti. Ayet böyleydi. Şimdi açın gözlerinizi ve düşünün. İlk ayet. Ne bir benlik, ne bir korkutma, ne de gayipten bir haber. Oku diyor bize Rabbim peygamberi aracılığıyla. Oku, araştır, öğren. Bence bu müthiş bir mucize, öyle değil mi? Her şeyin ilmini bil diyor bize. O ilim seni bana yaklaştıracak. Seni benim yarattığım mucizeleri görmeye memur kılacak. Oku. Bu o kadar büyük bir mucize ki araştırmanın, bilginin ve ilmin temelini bulmamızı istiyor bizden. Ama nasıl? Nasıl okumalı? Teknolojinin her dediği ilim mi? Okumaya nereden başlanmalı? Tüm bu sorular Kur'an'da hiç düşünmez misiniz ayetine mazhar olan biz kullar için aslında. Düşünen insan soru sorar, düşünen insan vahyin ilk emrine uyar. Ayet devamında adeta bu sorular ışık tutmuş. Yaradan Rabbin adıyla oku. Demek ki yapılacak ilim, keşfedilecek bilim ve hikmet Allah'ın adıyla olmalı, Allah'ın adıyla başlamalı. Ancak Yaradan'ın ismiyle başlayan ilim hizmet olur, sağlık olur, eğitim olur, mimari olur. Onun adından uzak, onun himayesinden uzak her ilim, okunan her hikmet zayi olur, boş olur, yok olur, zulüm olur.
Atomu parçalayanlar bombasını yapmakta gecikmediler. Günümüzde insanlık suçu sayılan gaz bombaları ve genetiği değiştirilip insanların üzerine salınan sivrisinekler, laboratuvarlarda üretilmiş virüsler, sağlık adı altında ilaçlara hapsedilmiş biz insanlar. Gizlenen kadim bilgiler, gerçek tarihi bilgiler. Günümüzde okunan ilim, karanlık tarafından bakılıp yazdırılan ve insanlığa hizmet yerine zulüm getiren taife tarafından yapılıyor adeta. Yazılan ilim, iblisin eline geçmiş gibi hareket buluyor bedenimizde. Ayetin devamında şöyle buyuruyor Rabbimiz. O kalemle yazmayı öğretti. İnsana bilmediği şeyleri öğretti. Kalemle yazılan her şey ilim olur, paylaşılır ve insanlığa hizmet olur. Kalem doğru tarafta ise. O kalem yanlış tarafta olsa bile bizler okumaya, keşfetmeye devam edeceğiz. Çünkü ayette geçen insana bilmediği şeyleri öğretti derken yapılacak, gidilecek ve öğrenilecek daha çok okuma var demek ki. Ayet tüm zamana ve mekana hitap ettiğine göre Rabbimizin sonsuz ilminden açılacak kapılar insanları beklemektedir dostlar. Ancak açılacak kapıların anahtarı yaratan Rabbinin adıyla okuyanların elinde olmasıdır duamız. Kim bilir? Belki de o anahtar sizin elinizde.